Seninle aynı seviyede değil halk. O yüzden ne söylense halkla aynı karşılığı alıyor diyor. Farklı farklı seviyede diyor. Ha, Sarıgül'e dediğini diyor. Peki ben Sarıgül'e de söyleyeyim. Terbiyesizlik yapmamış da nezaketsizlik yapmış yani. Sonuçta insanların hani fiziksel özellikleri dur gel ben seni bir kucaklayayım demesini gerektirmiyor. Gibi dizisinde vardı ya. <laughs> Aranan sanatçı bulundu. Hay Allah. Bu arada Ekrem İmamoğlu'na da sevgi seli çığ gibi gördüğüm kadarıyla. Baksanıza bir yerde karşılaşmışlar. Hanımefendi <laughs> ya hanımefendi ne yapıyorsunuz? Bir dakika lütfen. <laughs> Sevgi iyi de yani Dilek Hanım görmesin şimdi ya. Ne oluyoruz yani? <laughs> Ekrem Bey de ne yapacağını şaşırdı vallahi. <laughs> Kardeşim koruma yok mu orada? Öpmek yasak. Öpmek yok. Bazen ben de böyle bu kadar değil de bir yere gidiyoruz mesela. Yolda görüyor bir arkadaş. Fotoğraf çektirelim çektirelim. Hop bir sarılıyor. Abi bir dur sarılmayalım Allah aşkına ya. Şimdi şu günlerde konuşulan ilginç bir şey var. Beyaz yakalılar dünyasında. Sessiz istifa diye bir şey duydunuz mu? Bak bu yeni bir kavram. Sessiz istifa hem Türkiye'de hem de dünyada da konuşulmaya başlandı. Yeni bir akım. Özellikle pandemiden sonra çıkan bir akım. Şimdi ben dedim ki ya bu akımı kimle konuşabiliriz? Kimle konuşabiliriz? Kim mavi, beyaz yakalıların dünyasını iyi bilir? Kim bunun hani yaşayan bilir der ya, yaşar, gözler, kitap yazar, hatta stand-up komedisini yapar. Hatta komedi bile değil, kabaresini yapar diye düşündüm. Aklıma tek bir isim geldi. Sevgili Kaan Sekban. Kaan merhaba. Yayına hoş geldin. Nasılsın?
Merhabalar, teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Kıskanarak baktım, yurt dışındaydım ama açık havayı bir kez daha doldurmuşsun. Sen artık stand-up show değil, bayağı böyle bir müzikalimsi bir şey yapmaya başlamışsın sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla.
Evet, yani Harbiye olunca ben çok özeniyorum tabii. Dördüncü senemiz bu sene, dördüncü Harbiye'mizdi. Yani bir de bu dönemde hakikaten her şey çok pahalandı. Salonları dolduran seyirciler çok kıymetli. Hani gelip sadece benim stand-up'ımı izlesinler istemiyorum. Gelsinler biraz müziğe de doysunlar, farklı şeyler de izlesinler istiyorum. Çok güzel bir geceydi gerçekten. Amerika turnesi öncesi bana da iyi geldi yani iyi bir doping oldu.
Kaan, sen eski bir beyaz yakalı çalışanıydın. Sonra bir gün istifa ettin. Bununla ilgili bir kitap yazdın ve biraz o dünyayı anlatıyorsun.
Bu sessiz istifa kavramı sana yabancı geldi mi? Tam olarak ne demek? Sen nasıl tarif edersin bunu?
Yani şöyle, aslında bu hep vardı. Yani bu şimdi böyle yeni çıkmış ve Z jenerasyonuna özgü bir şeymiş gibi o çocukların üstüne hep yükleniyor ama bu hep olan bir şeydi. İşte iş yavaşlatma derdik yani iş yavaşlatma eylemi, iş yavaşlatma. Bu hep vardı. Sadece şimdi bu genç arkadaşlar bizden daha cesurlar, daha çok ses çıkarıyorlar ve daha korkusuzlar, daha müdanasızlar. Yani bir
Nedir sessiz istifa? Bilmeyenler için nasıl tarif edersin?
sessiz istifa denilen şey aslında şu: orada bir kariyer görmeyen ve oradaki geleceğiyle ilgili heyecanlanmayan, bir iddia görmeyen insanların işleri yavaşlatması, çok da böyle kendini birilerine kanıtlamak için ya da yöneticilerine kanıtlamak için hırpalamaması, yapması gerekenleri minimum düzeyde yapıp akşam oldu mu 6'da evine gitmesi aslında. Yani 6'da evine gitmek normal bir şey bu arada da hani mesai saati içerisinde mümkün olan en tatlı ve yavaş bir şekilde çalışarak hiç kolunu yormadan işleri yapmak aslında, bak, iş yavaşlatmak. Fakat tabii şimdi bu yeni jenerasyon, biz şöyle bir jenerasyonduk. Yani ben 83 doğumluyum. Yani vur sırtına al lokmayı. Biz böyle hep kendimizi hırpalayan, kendimizi işte amirlerimize göstermeye çalışan, onlar bize iki teşekkür edince böyle çok mutlu olan insanlardık. Şimdiki genç arkadaşlar bununla yetinmiyorlar ve daha fazlasını, daha kısa sürede daha çok, daha çabuk sonuç almak istiyorlar. Dolayısıyla onu alamayınca da birazcık genç arkadaşlarda böyle bir şey başladı. Yani ama hep vardı bu. Yani her jenerasyonda var. Onu tekrar söyleyeyim. Bir de sessiz kovma var onun karşılığında.
Evet.
Yani gözden çıkarılan çalışanları hani yıldırma politikası gibi onları böyle çok özel etkinliklere dahil etmeme, karar süreçlerine dahil etmeme, bazı toplantılara dahil etmeme ve onlar kendiliğinden hani gitsinler, hani biz kovmayalım, tazminat vermeyelim de onlar yılsınlar ve gitsinler gibi bir şey, o da hep vardı. Bunlar şimdi biraz böyle kavramsal olarak daha öne çıkmaya başladı sadece.
Beyaz yakalıların dünyasında sence pandemiden sonra değişim oldu mu?
Sence pandemiden sonra değişim oldu mu? Şöyle bir değişim oldu. Bence yönetsel anlamda çok bir şey değiştiğini düşünmüyorum. Yani yöneticiler ya da işte müdürler böyle aman işte biz çok daha farklı bakalım olaylara gibi olmadı. Ama çalışanlar tarafında bence şöyle bir şey oldu. Bu kadar acaba kendimi paralamaya değiyor mu? Bu kadar işte dert etmeye, eve iş getirmeye, akşam yatarken o satış rakamlarını düşünmeye değiyor mu hayat diye bence hepimiz herkes kendi yaptığı işle ilgili bence sorgulamaya başladı. Bunun da etkisi oldu zaten bu sessiz istifanın daha görünür olmasında. Yani oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor demeye başladı insanlar daha rahat bir şekilde. Pandeminin öyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Onun dışında iş hayatında böyle evet yani biraz evden çalışma, biraz böyle hibrit diyorlar işte 3 gün evden 2 gün ofiste. Onlar oldu ama insan yine aynı insan ya.
Evet. Kaan, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar dilerim. Ya bir ben göremedim, herkes gördü.
Başarılar dilerim. Ya bir ben göremedim, herkes gördü.
Bir, artık nerede denk geliriz bilmiyorum ama.
Sen İstanbul'a geliyorsun, ben Amerika'da yapıyorum. Sen Amerika'ya gidiyorsun, ben İstanbul'da yapıyorum. Bir gün inşallah denk geleceğiz. Ben de çok teşekkür ediyorum. Zamanında bu mesai ücretleriyle falan ben böyle çırpınırken de sesimi duyurmama çok destek olmuştun. Yani daha doğrusu o insanların sesinin duyurulmasına destek olmuştun. Onu da unutmam asla.
Eyvallah Kaan.
Eyvallah Kaan'cığım.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Yani sessiz istifa şu. Bir tane iş tanımı var. Sabah 9 gidiyorsun. Akşam 5'te 6'da çıkıyorsun. Salla başı al maaşı. <laughs> Böyle söyleyeyim. <laughs> Zorlamıyorsun yani. Dur abi mesai yakalayayım. Dur şu işi de halledeyim. Efendim bunu da yaptım demiyorsun. Öyle sessizce takılıyorsun. Gel abi gittin bir kahvaltı yapalım. Kahvaltını yapıyorsun. Bir çay içelim. Baktın güneşim doğmuş. Bir mood'u bulalım. Öğle yemeğine gidelim, şöyle bir uzun bir yemek yiyelim. Ay öğleden sonra ya simitsiz mi geçecek? Bir simidimizi de yiyelim. Aa saat 5 olmuş, servisler gelmiş. Haydi bana eyvallah <laughs> diyorsun. Dünyada böyle bir trend varmış. Kaan da çok gitmek istiyorum şovunda hep bunlardan bahsediyor. Yani bunlardan derken beyaz yakalıların çektiği çilelerden. Benim beyaz yakalım, sen, ben, biz yani. Ya kalbede ne olmuş? Bir dans etmiş, olay olmuş diye. Ne dansı dedim? Bir şey yok. Bir şeyler ters mi gidiyor? Canımı sıkılmış böyle bir sahnede. Mikrofonu koyacak yer mi bulamıyor? <laughs> Dellenmiş yani. <laughs> Kalben çok asabi abi. Geçen bir eleştirmeye kalktım. Beni perişan etti sosyal medyadan, DM'lerden. Hala yani konserine gitmeye tırsıyorum yani. Acaba kalabalığın arasında görüp <laughs> o mikrofonu bana doğru bir sallar mı şöyle diye. Neyse. Şu şeyden de gına gelmedi mi? Evlilik sırasında damadın arkadaşları son pişmanlık şarkısını çaldı. Yeter abi, aynı espriyi kaç kere yapacaksınız? Kaç düğünde göreceksiniz yani? Herkes de güldü. Son pişmanlık neye yarar? <laughs> Hay Allah.